Evet, fesleğenlerimizi topladık bahçemizden. Ee, güzelce yıkadık. Şimdi de sebze kurutucusunda kuruttuk. Ve pesto sosumuzu yapmaya başlıyoruz. Ee, pesto sosu çok lezzetli bir sos ve yapımı da oldukça kolay. Ee, dikkat etmeniz gereken bir iki püf nokta var. Ee, birincisi, fesleğen yapraklarınızın üzerinde bir damla bile su kalmamış olması gerekiyor. Şimdi şöyle iki öbek iri yapraklı fesleğenimizi rondomuza alıyoruz. Evet, şimdi ikinci adım olarak zeytinyağını ilave ediyoruz. Burada cimri olmayın, bol zeytinyağı katalım. Çünkü hava ile temas ettiği zaman şimdi kıyılmış fesleğen yapraklarımız hemen kararmaya başlayacaktır. Ama zeytinyağını bol katarsak bu canlı yeşil rengini korumaya devam edecek. Hem pesto sosunun da kıvamı için bol zeytinyağı gerekiyor. İşte iki öbek fesleğen yaprağı için bir Türk kahvesi fincanı zeytinyağı yeterli olacaktır. Eksik gelirse de katmaya devam ederiz. Şimdi rondodan püre haline gelinceye kadar geçiriyoruz. Evet, şimdi diğer malzemeleri katacağız. Şöyle yirmi gram bir küçük paket çam fıstığını iki üç dakika kavurduk. Hafif yağı çıkana kadar yakmadan ve oda sıcaklığına gelmesini bekledik. Kesinlikle sıcak ilave etmeyin. Yoksa fesleğenlerinizi pişirir ve öldürür. Bakın bu da bir püf nokta. Şimdi çam fıstıklarımızı ilave ettik. Şöyle dolu dolu üç yemek kaşığı olacak şekilde rendelenmiş parmesan peynirimiz var. Bunu da şöyle ilave ediyoruz. Ve bir diş de şöyle sarımsak ezeceğiz. Onu da şöyle ilave ediyoruz. Evet, şimdi biraz tuz ilavesinde bulunuyoruz. Çok fazla değil. Tamam. Çok az da şöyle bir çimdik kadar da karabiber. Şimdi tekrar bu malzemelerimizi homojen bir hale gelinceye kadar rondodan geçiriyoruz. Evet, pesto sosumuz hazır. Bakın size şöyle yakından da göstereyim. Muhteşem bir tarif. Mis gibi fesleğen kokuyor. E, tadı da mükemmel. Bakın şimdi dünden kalan şöyle makarnamıza sadece bir tatlı kaşığı kadar katıp bu makarnamızı lezzet bombasına çevireceğiz. Mutlaka siz de bu tarifi deneyin. Eğer daha önce hiç pesto sosu yemedim diyorsanız da bakın Barilla'nın bu hazır pesto sosunu deneyin. Bayılacaksınız. Afiyet olsun.